Arkadaşlar merhabalar. Herkese saygılar, sevgiler. Bugün köyümüzdeyiz. KÖYÜMÜZE GELDİK arkadaşlar. Böyle köye gitmeden bu çocukluğumuzun geçtiği, büyüdüğümüz arazileri, bu köyümüzün arazilerini sizlere göstermek istedim. Buradaki göletleri göstermek istedim. Biz burada çocukken yüzerdik arkadaşlar. Burası kum ocağı vardı şurada. Buradan kum çıkarıp kum satıyorlardı. Biz buralarda yüzerdik. Yani daha ilkokula gidiyorduk. Biz yani buralarda yüzmeleri buralarda öğrendik arkadaşlar. Şurada ileride ırmak var. Irmak çok azalmış. Çok pis akıyor. Şu anda eskisi gibi temiz değil. İşte buraları böyle köye giderken de sizlere çeke çeke tanıtacağız, göstereceğiz arkadaşlar. İşte arkadaşlar dediğim gibi buralarda biz yüzmeleri öğrendik bu göllerde. Buranın derinliği aşağı yukarı 20 metre derinliği vardı. Çünkü sallama kepçelerle kumu çıkartıyorlardı. Biz daha böyle atıyorum kaç yaşındaydık? İşte 7-8 yaşlarında, 9 yaşlarında biz burada yüzerdik. Buradan böyle oradan bir girerdik. Bu başa kadar yüzerek gelirdik. Buradan girer o tarafa giderdik arkadaşlar. Ama burası da çekilmiş. Yani eski o derinliği kalmamış. Buralar hep çekilmiş. Vay be, özlemişik memleketimizi arkadaşlar. Şuradan gidip ırmağı da gösterelim arkadaşlar sizlere. Irmak dediğimizde arkadaşlar yani çekilmiş, azalmış. Nereden bu su niye böyle pis geliyor bilmiyoruz. Nasıl böyle pislenmiş anlamadım ama bu ırmak ta o karşılardan gidiyordu mesela. Ta o karşılardan böyle giderdi. Buralar falan hep doluydu arkadaşlar. Bu taraflar falan hep dolu, hep ırmaktı. Ama azala azala eskisi gibi kış, kar, yağmur olmadığından dolayı bayağı bir azalmış. Yani böyle görünce de insan üzülüyor arkadaşlar. Biz buralarda hep mal güderdik, davar güderdik çocukken. Yani çocukluğumuz hep buralarda geçti arkadaşlar. İnşallah ilerleyen günlerde daha da ayrıntılı göstereceğim buraları. Daha güzel çekimler yapacağız. Drone'u kaldırabilirsem burada bir drone'u da uçurayım arkadaşlar. Bir de drone'la çekim yapalım. Buralar şu karşı taraflar şey arkadaşlar. Kır diyorlar. Yani ağaç olmayan bölgeler. Şu yukarı bizim köyün üst tarafları hep ormanlık. Hep ormanlık. Buralar ama hep sulu arazi. Değerli araziler yani buralar. Şu an ağaçlardan tam gösteremiyorum ama onların hepsini göstereceğim. Allah izin verirse ileriki zamanlarda hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi biraz da drone'la biraz çekim yapayım.
Onu da buraya ekleyeyim. Bir de tepeden izleyelim. Şuralar, herkese merhaba arkadaşlar. Şuralar bizim okul arkadaşlar. Köyümüzün okulu şurası. Orada okuduk biz de ilkokulu. Hep bu derelerde, dağlarda çocukluğumuz geçti. Köyümüz burası arkadaşlar. Şimdi köyün dışındayız. Şöyle arazisini gösteriyorum ben size. Doğasını. Şimdi birazdan köye de gideceğiz. Orada da çekimlere devam edeceğiz. Burada bizim köyün girişi arkadaşlar. Burası bizim komşunun. Onun mandırası, bu da yeni yapmış. Daha önceden yoktu. Bu yol böyle bizim köye gidiyor arkadaşlar. Bizim köyün girişi. Buralar hep bizim köyün arazileri. Şu gözünüzün alabildiğince bizim köye ait arkadaşlar. Aha, köpekler havlıyor.
Gel Esmoş.
Köyün içinde bizi karşıladılar arkadaşlar köpekler. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Aferin size, gelin.
Esmer.
Bunlar da bizim komşular arkadaşlar, köpekler. Al. Maşallah size, maşallah size. Ne? Daha bu yavru arkadaşlar belli. Bizim barut kadar, bizim barutun yaşlarında falan. Şimdi bizim barut, bulut burada olsaydı bunlar ne yaparlardı acaba? Şöyle göstereyim. Güzel köpekmiş. Daha yavru bu da. Bayağı da boylu postlu arkadaşlar. Tamam, tamam, tamam. Bizi ilk defa görüyorlar. Ondan dolayı şey yapıyor arkadaşlar. Şu bayağı var yaşı bayağı bunun. Isırman değil mi la bizi dürzü? Aferin size. Aferin.
Bu eski, çok eski. Bu şeyin Tuncay herhalde köpek.
Tuncay'ın mı? Tuncay'ın köpekleri var mı ya?
Şanlıosman'dan geldi de.
Nereden geldi?
Şanlıosman'dan geldi.
Ha, güzelmiş ama. Ama daha yavru belli.
Thomas. Thomas.
Nasıl arkadaşlar köpek sizce?
Evet tamam. Üstün batırma, üstün batırma.
Yok yok, batırmaz, bir şey etmez.
Koca erkek. Ne gördün oradan? Ver. Ha, üstün batırma.
Ayakları bayağı büyük arkadaşlar, kocaman.
Ver. Üstün batırma.
Bu da bunun yaşı var, bir 6-7 yaşında var. Bunda da bizim köyün köpekler arkadaşlar. İşte nasip olur da barutla bulut da getirsem hayırlısıyla bunlarla bakalım ne yapacaklar. Vay. Vay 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 vay. Güzelmiş maşallah ya. Şu güzel.
Çok eski köpek ya.
Gel gel gel. Gelin gelin gelin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu daha yeni yaşına demiş belli, daha genç. Şu aşağı yukarı 4-5 yaşında vardır öteki sarı. Bayağı kalın o. Bunlar da bizim köyün köpekleri. Böyle bir denk geldiler. Bizi girişte, köyün girişinde karşıladılar. Köpeksiz köyde değneksiz gezenler derler ya arkadaşlar. <laughs> Demek ki köpeksiz köy değilmiş bizim köy. Bizim barut geldiğinde bunlarla ne yapar acaba? Bizim barut mu boğar, bu mu boğar acaba? Boğuşsalar. Bu da aşağı yukarı bizim baruttan belki 3-5 ay büyük olabilir arkadaşlar bu. Bunun da gözleri kanlı kanlı.
He?
Benim arkadaşlardı.
Şeyde mi? Şanlı Osman'da mı?
Şanlı Osman'da benim ustam vardı ya Cem.
Dur. Dur. He, gel.
Kasaptaki. O ondaydı, ondan geldi bu. Bu görmezliğinde
Ama kuyruğu muyruğu çok güzel.
tadavarın içinde. Dur. Üstüm batırıyor. Sen üstüne sokattın beni.
Kuyruğu falan da güzelmiş arkadaşlar. Bacakları falan çok kalın.
Hadi.
İri. Gel elleme elleme öyle yapma.
Korkma lan, niye korktun? Gel buraya.
Gel gel gel. Gel.
Gel.
Aferin sana. Aferin sana.
Sen beni kokladın, tanımadın değil mi?
Tamam. Ha. Koklasın mı? Tamam. Hoppa. <laughs> Üstüne çıkacak.
Bu çıkacak tabii. Bu hep çıkıyor benim üstüme zaten. Kaçan Osman'da da çıkıyor.
Tamam tamam. Daha yavru ya bu. Yani yavru dediğim arkadaşlar bir yaşını geçmiştir ama.
Dur tamam.
Ha boyu, salı, bacakları falan maşallah çok güzel. Bu da güzel. Bu köpek de güzelmiş.
Güçlerini yaklaştı. Bu biraz ısınma huyu var.
Belli zaten. Onun bu tür köpekler zaten adamcıl oluyor. Bizim köpekler de tam tersinden adamcıl değil arkadaşlar. Neyse şöyle bizim eve doğru gidelim arkadaşlar. Zaten bunlar da bizim o tarafa gidiyorlar. Buralarda bizim arkadaşlar. Bizim arazi. Şurası bizim komşunun. Buralarda bizim araziler. Şu mandıra.
Gel.
Şu mandıra da bizim.
Gel gel. Gel.
Buralarda bizim arkadaşlar. Ha, böyle köyümüzü de gösterelim.
Esmerimiz de çek. Köyümüzün emektarı Esmer.
Köyümüzün emektarı Esmer.
Gel kızım gel gel gel. Korkudan gelemiyor ki.
Beyazdan korkuyor herhalde. Boğdular mı ne yaptı? O dişi mi erkek mi?
Dişi yok. Dişi de çok önceden ilk baştan beri onu kısırlaştırdılar. Onun yavrusu yok. Beyaz var bir tane de onun var. O kapının önündedir bizim.
Ondan oynuyor. Bizim kavağın birisi yıkılmış. Rüzgardan mı yıkılmış? Kurumuş. Yıkılmış. Şu kavaklar bizim arkadaşlar. Şurası tandırlık. Burası da bizim tandırlık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası mandıra. Büyük bir mandıra. 21 metre uzunluğunda burası. Kış günü böyle oluyor arkadaşlar. Her taraf kuru olduğu için böyle gözüküyor.
He? Yok.
İşte arkadaşlar köyümüz. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Hava biraz kapalı, kar atıştırıyor.
Onu konuşsana.
Burası bizim mandıra. Mandıranın girişi kapı. Orada köpekler var.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi nasip olur işte birkaç ay çalışayım, buraları bir düzene sokacağım. Ondan sonra Allah nasip ederse burada böyle devam edeceğiz. Umarım köyümüzü beğenmişsinizdir. Bir yol şuradan gidiyor, bir yol buradan gidiyor köyün içine. Buralar bayağı da bir yeşermiş. Bizim köyde böyle işte arkadaşlar. Toprağı çok güzel. Yani dediğim gibi hafif bir yağmur yağsın, bir güneş görsün hemen yeşeriyor arkadaşlar. Gel. Aferin sana oğlum. Nasıl arkadaşlar bu köpek nasıl? Güzel bir köpek. Tosun ağzı mağzı da kalın arkadaşlar. Dudakları sarkık. Bizim Barut burada olsa bundan kesin kavga ederler. Dur oğlum dur. Dur seni çekeyim lan. Dur seni meşhur edecek. Aferin benim oğluşuma. Heh, aferin. Her yerde yara bere. Ne kadar kavga ettilerse. Sen şimdi bizim Barut'la getirsem kavga edeceğim mi lan Dürzü? He? Barut da tam senin yaşıtın. Dur. Dur bir şöyle dur da çekeyim oğlum. Eşek. Dur. Güzel köpekmiş ya. Dediğim gibi daha bu da arkadaşlar 1-1,5 yaşlarında var yok işte bu köpekte. Ufak bir köpek. Dediğim gibi arkadaşlar ben buraya bahara kadar çalışıp Allah nasip ederse bir an önce burayı düzenlemem lazım. Bu kenarlarına falan güzel bir tel örgüne melergüne çevirip yavaş yavaş bir tadilat yapıp güzel şeyler yapmak lazım arkadaşlar. İşte bizim Barut'la Bulut burada olsa arkadaşlar aynı bunlar gibi böyle serbest burada gezecek tozacaklar. Bağlama olmaz, bir yere kapatma olmaz. Hayvanlar özgürce gezip dolaşırlar arkadaşlar. Burada olsalar özgür bir şekilde gezer tozarlar, görüyorsunuz. Geniş arazi. Büyük bir arazi yani.
Tosun. Ne yapıyorsun lan? Alçak. Nasip olursa dediğim gibi arkadaşlar baharın geleceğim. Baharın buraları güzel bir düzene sokup Allah nasip ederse buraya yerleşeceğim. Ufak tefek güzel güzel şeyler yapacağım. Bu videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Bu Tosun Paşa'yla. Bir dahaki videoda yine görüşürüz inşallah. Bundan sonra köye geldikçe bol bol bu şekilde videolar gelecek arkadaşlar sizlere. Eğer köyümüzü beğendiyseniz videoya bir beğeni, bir yorum atarsanız çok iyi olur. Biliyorsunuz beğeniler ve yorumlar bizler için çok önemli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Gel bir bana bak.